Yani düzeltebiliyorsak artık yani nasıl derler?
Aynen öyle. Biz de elimizden geleni yaparız zaten.
Elimizden ne geliyorsa yani, anladınız mı yani hocam? Hadi bakalım. üç, iki, bir devam.
YouTube videoyu yayından kaldırdı. Dün neredeyse yarım milyon izlenen videoyu bir anda şiddet ve zorbalıktan kaldırdılar. Halbuki dedikleri sebeple alakalı videoda hiçbir şey yoktu. İtiraz gönderdim, reddedildi. Yani video bir daha yayınlanmayacak ama ben şu anda izleyeceğiniz videoyu düzenledim. Bu muhtemelen kalkmayacak. Tek bir sıkıntı var.
Bir de, bir dakika ya, dün videoyu izleyenler videoda şiddet barındıracak bir şey var mıydı?
Kanka bazen politikalar böyle garip davranabiliyor ya.
Yo ondan soruyorum.
Kanka en ufak bir şey gözüküyor.
Hani bu bu ansızın garip olan şeylerden biri.
Ya YouTube'un YouTube'unki daha saçma ya.
Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bizim G T A beşte biliyorsunuz küfür kıyameti. G T A beş videolarımız mesela on sekiz yaş kısıtlaması yemiyor. Geçen şey yemiş amına koyayım. Ee, isim şehir videosu. Oğlum vallahi
Yani o
Şey diyorum ya.
YouTube çok garip ya.
video neredeyse yarım milyon izlendi. İnsanlar izlediği videoyu tabii ki tekrar izlemeyeceklerdir.
Ya isim şehri ne olmuş olabilir amına koyayım, anladım yani. Erik yazarken ne yaptı orada? Götüye falan bir şey mi soktuk? Ben anlamadım onu ya.
O yüzden eğer yeni izliyorsanız veya önceki videodan ne olduğunu anlamak için şu an burayı izliyorsanız çıkmadan bir like atarsanız, bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü muhtemelen
Atalım abi. Oğlum bu CharmQuell de hep bizden alıyor ya bu like'ı he.
bu video daha az izlenecek. Kötü oldu yani. Neyse, iyi seyirler diliyorum. Videoyu düzenledim. Keyifli seyirler.
Toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenası Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bu adam Fenası Kerim. Evet, gerçekten doğru duydunuz.
Oğlum hala komik ya amına koyayım şu Fenası Kerim olayı.
Abarttığımı düşüneceksiniz ama o dünyanın en ünlü insanlarından bir tanesi. Ne alaka falan diyorsunuz değil mi şu anda? İnanmıyorsunuz.
Okununca bambaşka anlam çıkan bir isme oy yollayan binlerce Türk'ten söz ediliyor.
Fenasi Kerim'in basit bir isim veya şaka olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Yanılıyorsunuz.
Devlet otoritesi uygulanmasına karşı savaşan Anonymous'ın Türkiye'yi hedef aldığı saldırılar rahatsızlık yarattı.
Hello Turkey, this is a message from Anonymous.
Bu ne ya? Bu video Bone mi yaptı amına koyayım?
Ulusal Siber Güvenlik Eylem Planı'nı hayata geçireceğiz.
Ancak Anonymous'sa Türkiye'deki internet
Bu arada arkadaşlar size bir şey izleteceğim. Ee, bunu güncelleyeceğiz de. Bone'nin sponsorlu videosunu izleteceğim size.
Hayır ya.
Kanka çok iyi video bu arada.
Hazır mısınız? Adam bak adam sponsorluk videosuna revize istedi. Adam Bone'nin Türkçesini e, pardon İngilizcesini bile anlayamamış.
Ama anlamış.
Bak, İngilizcesini bile anlama şey yok. Adam yanlış söylemişsin diyor. Amına koydum yanlış söylemişsin diyor adam. Açıyorum bak.
Aslında adam yanlış söylemiş.
Hey. Bak.
Hey sen, CaseHug'ı duydun mu? CaseHug bir C S kasa... Hey sen, CaseHug'ı duydun mu? CaseHug bir
Adam sürekli şu başa ikonik bir olaylar getiriyor ya, yemin ederim. Millet şu sponsorluk videolarını bir benim kanalda geçmiyor harbiden Bone sayesinde.
Hey sen.
C S kasa açma sitesidir. CaseHug'da Eray kodunu kullanarak sen de onlarca birbirinden güzel kasalardan birini açabilirsin. Eray kodunu kullandığında sana yüzde yirmi beş bonus sağlayacaktır. Dilersen upgrade yapıp şansını deneyebilir. Dilersen de case battle atıp yüzlerce insanla kapışabilirsin. Hadi sen de bizle beraber CaseHug'a katıl ve bu eşsiz eğlencenin keyfine bak.
Üstü de Ramican açık ama.
Üstü Ramican açık harbi.
Üstte Ramican açık amını siktim, şunu bir ayarlasaydın ya. O zaman bir daha.
Eray aç, açsaydın amına
Bir daha, bir daha bak bir daha.
Hey sen.
Hey sen.
Hey sen.
Devam edeceğim.
Filtreleme sistemi gibi özgürlük kısıtlayıcı her türlü devlet girişimine karşı mücadeleye devam edeceğini söylüyor.
It is time to fight for free internet.
Ayıptır ya.
Ayıp, yapıyoruz ya.
biz, biz burada, burada hizmet, hizmet yapıyoruz, sizler Burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben CharmQuell. CharmQuell.
Abi yapma, yarın edebiyatla konuşma sıram var. Vallahi konuşacağım. Bu yayından çık dostum. Bugün girme yayına.
Arkadaşlar az kaldı. Şu alttaki abone barını bir elden ele yükseltelim.
Bu ne bugün gününde yapma.
Milyon. Çok az kaldı. Bir de beğenirseniz eyvallah. Sağ olun. İyi seyirler. <laughs> Seneler bin dokuz yüz doksan sekizi gösterdiğinde New York Times o dönemlerde yeni yeni gelişen internet üzerinde bir oylama yapmaya karar vermişti.
Bak,
İnsanlar bir hafta boyunca her gün istediği isme oy verecek ve böylece yedi gün süreyle dünyanın en önemli yüz insanı seçilecekti. O dönemin forumlarında anonim takılan Türk bir yazılımcı bu oylamadan haberdardı. Tarihe geçecek bir şey planlamıştı. Yazılımla ilgili şeylerin pek de anlaşılmadığı ve bot programlarının yaygınlaşmadığı bu dönemde otomatik oy atan bir program geliştirmişti. Sonrasında da Fenası Kerim ismini programa yazmaya başladı. Fenası Kerim oylamanın ilk gününde yüz yirmi yedi bin adet oy almıştı ve geçen bu sürede bot basmaya devam edildi.
Bak.
O dönemin Türk interneti çalkalanıyordu. Fenası Kerim adında birisi Bill Gates'i, Winston Churchill'i, Stalin'i ve Atatürk'ü bile sollamıştı. Bu büyük isimlerin bulunduğu listede yedinci sıraya yerleşmişti.
Ya ya?
Ve günlerce süren bu oylamada milyonlarca farklı oy kullanılmıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi Fenası Kerim inanılmaz popüler hale geldi.
Diğerleri tam da atam olmadı bak, onu söyleyeyim.
Kimdi bu önemli figür? Yerli yabancı kimse bilmiyordu. Az önce saydığım dünyanın en önemli isimlerinden bile daha fazla oy almıştı. Ama onu tanıyan tek bir Times yetkilisi bile yoktu. Türkiye'den yetkili isimlere ulaşan New York Times editörleri bu ismin kim olduğunu öğrenmeye çalışıyorlardı. Kısa sürede bunun bir troll olduğu anlaşıldı ve Fenası Kerim doksan sekiz oylamalarından tamamen kaldırıldı. Eğer kaldırılmasaydı yedinci sırada bitirecek ve tarihe geçecekti.
İsmin kökeni ise bir yıl önce, yani bin dokuz yüz doksan yedi senesinde yayınlanan bir dergiye dayanıyordu. O dönemde kendi kendine çekimler ve çizimler yapan Mehmet Duru adındaki birisinin kendi dergisine bu ismi vermesiyle başladı hikaye. Dergi kısa sürede Türkiye'deki marketlere dağıtıldı. İnsanlar ilk olarak böyle öğrendiler. Ancak az önce anlattığım internette yaşanan bu olayların üzerinden yıllar geçmişti. Fenası Kerim unutuldu. Ancak büyük bir oluşum Fenasi'yi tekrar gün yüzüne çıkartacak ve iki bin on birden itibaren büyük bir viral yaratacak.
Nasıl lan bu olay iki bin on birde mi yaşandı?
Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Tarihler on dokuz Aralık iki bin dokuzu gösterdiğinde Serkan İnci, uzun süredir arkadaşı olan Uludağ Sözlüğün kurucusu İsmail Alpen ile birlikte yeni bir forum kuracaktı.
Çok olmuş ya.
Ancak Serkan bu forumun diğer hiçbir foruma benzemesini istemiyordu. Diğer forumlarda genellikle küfre, müstehcenliğe dikkat edilirken Serkan'ın kurmak istediği forumda herhangi bir kural olmayacaktı. Sadece özel insanlar alınacaktı. Bu yönüyle de four chan'e bayağı bir benziyordu. İnci Sözlük kurulduğu günden iki bin on yılına kadar alımlarına devam etti. Bu tarihten sonra sözlüğe yeni kişiler nadiren alınır hale geldi. İçeride seçili insanların olduğu muhteşem bir forum yaratılmıştı. Artık Türk internetinin gerçekten four chan'i vardı. O kadar popüler oldu ki tüm sosyal medya platformlarında on beş milyondan fazla üyeye sahiplerdi. İşte her şey bu noktadan sonra başladı. O senelerde internet inanılmaz bir denetime tabi tutuluyordu. Her yer didik didik inceleniyordu. Ama İnci Sözlük bir cennetti. İnsanlar içeride istediği her şeyi konuşabiliyordu ve kurbanlar
Oğlum bu YouTube ne zaman kapanmıştı lan? Bir ara V P N'le falan giriyorduk ya amına koyayım.
Bu zamanlar değil mi ya?
iki bin sekiz iki bin dokuz
Yok hayır abicim. iki bin sekiz iki bin dokuz değil ya. Sonrasında da kapandı YouTube.
Ben bu zamanlar diye biliyorum.
Çok kısa kapandı ama.
Ya geç üçüncü başlık ne ya?
Abicim.
da bilinen isimlerdi. Adnan Oktar gibi dönemin güçlü isimleri içeride adeta eleştiri yağmuruna tutuluyordu.
iki bin on dört mü?
Ve o dönemde edilen bu küfürler yüzünden Adnan Oktar İnci Sözlüğü'yü dava etmişti.
İnci Sözlüğe karşı ben şefkatle bakıyorum. Bir kere öyle bir şey yok.
Sözlük adminleri küfürleri hızlıca temizledi ve Adnan Oktar davasını temiz bir şekilde atlatmayı başardılar. Ama bitmedi. on beş Aralık iki bin on birde İnci Sözlük için Türkiye'den erişim yasağı getirildi. Bunun nedeni içeride o dönem oynanan futbol maçlarının rahatlıkla izlenebildiği kaçak sitelerin paylaşılmasıydı. Bu durumdan rahatsız olan Digiturk olayı mahkemeye
Oğlum bir ara Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir ara Steam'de de veriyorlardı ya. Veriyorlar mı?
taşımış ve doğru olmayan bir
Amına koyayım, Steam'de canlı yayında.
Öyle bir şey mi var lan, o bende yok.
Kanka, dur, onu bari ifşa
Evet oğlum, Steam Kanka Steam <laughs> söyle.
<laughs> Yapma be.
Oğlum Steam'de bir baktım bir gün maç var amına koyayım kanka. İnanılmaz ya. Vallahi artık söyledim hocam. Ulan bak var ya, yakalansa yakalanırsa var ya, yemin ederim beni siktiler Twitter'da büyük ihtimalle ya.
yöntemle siteye erişim engeli getirtmişti. Bu noktada sözlük kullanıcıları olayı Twitter'a taşıdılar ve Digiturk'ü boykot etmeye başladılar. Sitedeki herkes aboneliklerini iptal ediyordu. Ardından dönemin en ünlü hacker grubu olan Anonymous'a bu olayı taşıdılar. Bilmeyenler için Anonymous, yurt dışının en büyük anonim forumunun yani four chan'in yarattığı bir hacker grubu ve bu elemanlar Türkiye'nin forumlarını korumaya başlamışlardı. İlk önce ultimatom göndererek İnci Sözlüğün açılmasını talep ettiler. Ama kimse onları ciddiye almadı.
Allah Allah.
Ardından da Digiturk'ün servislerine inanılmaz bir saldırı başladı. Digiturk hizmetlerinde büyük sorunlar yaşanıyordu. Devlet mercileri olaya el atmak zorunda kalmışlardı. Yaşanan bu durumun ardından İnci üzerinden geçen on iki saatte erişilebilir hale getirildi. Büyük bir savaş kazanmışlardı. İşte yaşanan tüm bu olayların ardından dönemin ünlü forumu İnci Sözlüğe girmek isteyen insanlar özel alımlarda kendilerini kanıtlamak için bir şey yapmak zorunda hissettiler. Bu doğrultuda hem Türkiye'de hem de globalde büyük troller yapmaya başladılar. İlk kurban Okan Bayülgen'di.
Aslında bir selam etmek istiyorum.
Nesine?
Ee, incisiker nokta com'un sana çok selamı var.
Aa güzel. Harikulade. Çok teşekkür ederim. Ben de aynen.
Sonraki troll ise tarih seven neredeyse herkesin izlediği Tarihin Arka
İnci, İnciyi uyur mu lan amık?
Odası programıydı.
Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor.
Bu devirde herkes ben der, kimisi gönülden kalender. Yaşam dediğin böyle işte, altını şer, incisi ker demiş.
Tüm haber kanalları <laughs> ard arda trolleniyordu. Her gün yeni bir inci trolü duyuyordunuz. Ve bir Ağustos tarihinde ise o efsane an yaşandı.
Aa geldi.
Toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenası Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Fenası Kerim üzerinden geçen on üç yılın ardından tekrar piyasadaydı ve rekor üzerine rekor kırdılar. Forum her geçen gün ünlendi. Ama bir süre sonra önünü alamamaya başladılar. Forumun ana sahibi Serkan İnci o dönemlerde yaptığı bir açıklamada aynı anda on iki farklı dava yediğini ve bunun artık önünün alınamadığını söylemişti. Çünkü
beş kuruşluk zam mı konuşuluyor orada?
İnci Sözlüğün o dönemde internetteki konumu muhalifti. Tahmin edebileceğiniz gibi bu davaların artmasında büyük bir rol oynuyordu. Bu noktada elindeki seçenekler kısıtlıydı. Bir şeyler yapmak zorundaydı. Serkan İnci haberlere göre iki bin on dört senesinin on milyon T L'sine İnci Sözlüğün tüm haklarını sattığını söylemişti.
Oo.
Ardından da forum kullanıcılarının paylaştığı fotoğraflara ve
Ya bu foto ne ya?
yazılara göre taraf değiştirmişti. Artık muhalif internet kullanıcıları arasında pek de sevilmeyen birisiydi. Ardından da Amerika'ya taşındı ve orada yaşamaya başladı. Şimdi gelelim son soruya. Fenası Kerim gerçekte kim? Öncelikle neyi aradığımızı bilmeliyiz. Eğer doksan yedi senesindeki bu olayların ilk yaratıcısını arıyorsak cevabı şöyle olacak. Fenası Kerim aslında o dönem yine aynı isimle çıkan dergide erotik fotoğrafları paylaşılan bir ablamızın takma adıydı. O dönemki derginin yazarı Mehmet Duru, karikatürler paylaştığı dergisinde insanların satın alması için güzel bir pazarlama stratejisi belirlemişti.
Nasıl?
Dergiyi satın alacak insanların güzel kadın fotoğrafları görmesini istemiş ve içerisine böyle kadın fotoğrafları yerleştirmişti. Ancak yazarımız model ablamızın isminin Kur'an'daki en önemli surelerden biri olan Yasin'le aynı adı taşımasından dolayı tepki almaktan korkmuştu. Bu noktada kadına ilgi çekici bir takma ad bulmak istemiş ve herkesin kadını gördüğünde aklından ilk geçen cümleyi tahmin etmeye çalışmıştı. Fenası Kerim işte tam da bu şekilde ortaya çıktı.
Ha, fena sikerim.
Kendisi o dönem dergide fotoğrafı çekilen Yasin adında rastgele model bir kadındı. Diğer olaysa Fatih Portakal'a o mesajı atan kişi.
Acaba o zamanlarda alan varsa şu an hala elinde olan var mıdır acaba? Büyük ihtimalle şu an servet...
Dergi mi?
Kadın mı?
Kadın.
Bu... Bir dakika bir dakika bu ne? Ne dedin?
Fena sikerim şeyini mi işte?
Hayır sen vergi mi dedin biraz?
Ee, dergi kabağı
O ne alaka?
Dergi dergi dergi.
Dergi dergi dedim dergi.
He pardon kanka. Dergi evet. Do ya doksan'da ben alınıyor hepimiz fosillik amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz chat? Allah Allah.
Kanka varsa babamda vardır da.
Fena sikerim.
Yarımız şurada amına koyayım. iki binliyiz. Ben diyorlar bir de ya.
Ne kadar forum gezinirsem gezineyim pek önemli bir şey bulamadım. Aslında zaten bu kişiyi bulmanın bir önemi de yok. Çünkü inci sözlük saldırıları o dönemde planlı düzenleniyordu. Yani eğer
doksan dokuz. Ya lan yine yetişememişsin amına koyayım.
birisi bir troll yaparsa onun sahibi genelde bir kişi olmuyordu. Bir
iki bin on mu? Banlansana şu Mete ile Abi- Abitga'yı.
başlık açılıyordu, ardından troller yapılmaya başlanıyordu.
Sana yok
Ve o başlığın altına kim yazarsa yazsın trolü üstleniyordu.
iki bin on ne amına koyayım?
Ama yine de gönlümüz olsun. Konuyla ilgili her şey açığa çıkmış olsa da biraz izini sürmeyi deneyeyim. Şimdi öncelikle iki farklı iz yakalıyorsunuz. Birincisi Kontravolta, yani Fevzi abimin ekibindeki
Kanka bu fotoğraf.
Al, a.
Fenasi adındaki bir eleman ve bazı kullanıcılar bu kişinin yıllar önce o şakayı yapan kişi olduğunu söylemişti. Bunu doğrulamak için Fevzi abiye yazdım.
Fırat, ben şimdi baktım. Bu Fatih Portakal'a yazan arkadaş başka birisi. Bizim Fenasi ile hiçbir ilgisi yok. O attığım fotoğrafta da Fenasi yok zaten. O bizim bir arkadaşın tatlıcısı. Ee, orada tatlı yemiştik.
Diğer yolsa o
<laughs> Infoya
Adamların
dönemde Türkiye Sesver nokta com'daki
bak amına.
gülesim geldi.
arşiv verileri. Fenasi Kerim adındaki bu kullanıcı Twitter üzerindeki Fenasi adındaki başka bir hesaba bağlanıyor. Ayrıca o dönemde inciyi alınan bu dostumuz forumda yine Fenasi adını kullanıyormuş. Bazı insanlar isminin Bahri olduğunu söylediler. Ancak kendisi yıllar önce tüm bu hesapları kapatarak kayıplara karıştı.
Bak.
Fenasi Kerim isminin yaratıcısı Mehmet Duru ise günümüzde aynı yıllar önce yaptığı gibi karikatür işiyle uğraşıyor ve Facebook hesabında yaptığı tüm işleri paylaşıyor.
Aa.
Anlamadım. Fena sikerim kimmiş?
Fenası Kerim ee, kurucusu bu adam. Ama Fenası Kerim kullanıcısı yok.
Ee, ka- e, kadın kadın ke- fena.
İm, bu...